Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan telefon attığımızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar Erkan Bey.
Sağ olun. Uyku hijyeni diye başlık atmışız hocam. Uykuyu biliyoruz da hijyeni deyince ne anlıyoruz?
Tabii <clears throat> uyku hijyen biliyorsunuz koruyucu sağlık anlamında kullanılıyor. Mesela temizlik hijyendir.
Hı hı.
Bunun gibi yani uyku hijyeni de yani uykunun kaliteli ve verimli şekilde olması için hem de koruyucu bir şekilde olması için nasıl uyuyacağımızla ilgili bilgiler anlaşılıyor.
Hı hı.
Yani uykunun kalitesiyle ilgili bilgiler anlaşılıyor. Bu özellikle lambanın ve elektriğin bulunmasından sonra bizim uyku düzenimiz alt üst oldu. Ve yani insanlık ciddi bir yani uyku daha önce hiç yani uykuyla ilgili bu derece vücut kendi gece karanlıkta oluyor mecburen ya uyuyordu insan.
Evet.
Yani uykunun onarıcı etkisi kendine oluyordu. Ama gece gündüz karıştı. Bu geceler gündüz gibi oldu. Bunun sonucunda da yani uyku, kaliteli uyku olamadığı zaman, hijyene uygun uyku olmadığı zaman birçok hastalıktan ortaya çıktığı görüldü. Mesela erken yaşlanmadan tutun da bağışıklık sisteminin iyi çalışmaması gibi, birçok alerjik hastalıklar gibi ve unutkanlık gibi, yorgunluk gibi birçok ve bağışıklık sisteminin iyi çalışmaması demek, vücuttaki gizli birçok hastalığın erkenden ortaya çıkması demek.
Hı hı.
Yani bu nedenle yani uyku, kalitesiz uyku en büyük sağlık sorunudur.
Şimdi tabii şehirleşmenin artmasıyla birlikte ışık kaynakları dediğiniz gibi çoğaldı.
Evet.
Bu da insanın sirkadiyen ritmini, ışığa bağlı yaşam döngüsünü bozdu. Bu hepimizin hemen hemen başında. Peki bunun haricinde uyku hijyenini bozan etmenler neler?
Tabii yani uyku hijyenini bozan <laughs> en önemli etken gece karanlıkta aydınlığın olması, aydınlıkta maruz kalmaktır. Burada en önemli şey, en çok bozan. Yani gece özellikle mavi ışık, böyle sarı ışık değil de mavi ışık beyinde uyanıklık, beyindeki uyku jeneratörleri var, onu bastırıyor, uyku başlamıyor beyinde. Uyku başlamadığı için de gece de uyku çalışıyor, yani uyuyamıyor gece de, beyin aktif çalışıyor. Uykunun dinlendirici etkisi ortaya çıkmıyor. Mesela uykunun ne gibi dinlendirici etkisi, onun ortaya kalkması şöyle anlayabiliriz. Şimdi uyku bir yemek içmek gibi temel ihtiyaçlardan birisi. Yemek, içmek gibi uykuda. Yani eğer bir insan yiyip içmezse nasıl birçok hastalıklar ortaya çıkıyor? Uyumadığı zaman da birçok hastalıklar ortaya çıkıyor. Hatta yapılan şeyler var. Kediler şeyleri, fareleri 6 hafta uyutmuyorlar bir türlü ve mide ülseri oluşuyor farelerde.
Hı hı. Hı.
Mide ülseri oluşuyor. Ve en büyük işkence şeyi bir insanı devamlı yüksek ışık altında maruz kalıp onu uyutmamak. Ve bazı kişilerde şizofreni ortaya çıkıyor. Uyku yoksunluğu sendromu dediğimiz bir durum ortaya çıkıyor ve şizofreni oluyor. Kişi saçma saçma konuşmaya başlıyor. Burası neresi, ben neredeyim demeye başlıyor. Beyinde yorgunluk maddeleri biriktiği zaman yatkınlık gene varsa şizofreni oluyor. Yoksa kişi böyle durumlarda işte delirium dediğimiz burası neresi, ben neredeyim deyip yani Alzheimer'ın öncülü olabilecek bazı belirtileri ortaya çıkarıyor. Bu nedenle uyku temel fizyolojik ihtiyaçtır. Yani yemek, içmek gibi ihtiyaçtır. Onu uykusuz insan kaldığı zaman bir uyku mahrumiyeti de zaten işkence türlerinden birisidir. Bu nedenle 15 günden fazla bir hücre alıp da izole ettiğin zaman, uykusuz bıraktığın zaman bu insan haklarına aykırı kabul ediliyor. Dünya Af Örgütü bunu yasaklamış mesela kişide şizofreni.
Kaç gün dediniz?
O 2 hafta.
2 hafta uykusuz durabiliyor mu insan? Yani.
Duramıyor da tabii, yani 2 hafta hücreye almak, bir de ayrıca da bu durumlarda onu uyutmamaya çalışmak, devamlı ışık altında tutmak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hücreye alıyorsun ama devamlı ışık altında tutuyorsun, uyuyamıyor doğru dürüst. İşkence oluyor, yani akıl sağlığı bozuluyor kişinin. Yani bu nedenle vücuttaki bütün şeyi bozuyor. Yani uykunun iki türlü bir etkisi var. Biri bedeni dinlendiriyor uyku. Bedenimizdeki yorgunluk maddelerini atıyor. Bir de uykuda hatta beyinde mesela lenf yolları yok. Üçüncü yani bir atar damar var, toplar damar var. Bir de lenf damarlar var. Lenf vücuttaki kirli şeyleri, bütün akıntıları, birikimleri temizler lenf yolları. Toplar damara birikir en yakın. Oradan vücutta gerekli kimyasal işlemler olur. Karaciğere gider, yıkımlar başlar, böbreğe gider, atılımlar başlar. Bu süreçte beyinde lenf yolları yok. Üçüncü bir dolaşım sistemi yok beyinde.
Hı hı.
Bu nasıl oluyor diye yapılan araştırmalarda bu yeni 5-10 sene içinde çıktı. İnsan uyuduğu zaman beyindeki damarların etrafında bir boşluk oluşuyor, ince.
Şerit gibi. Beyindeki biriken yorgunluk maddeleri uyku esnasında oradan toplar damarların içine gidiyor, öyle atılıyor. Eğer uyumadığınız zaman beyin şey oluyor. Yani beyinde çünkü sinir hücrelerine daha çok yer kaplamak için beyin bazı şeyleri kısa devreler oluşturuyor. Yani bazı özel, bu da uykuda beyinde yorgunluk maddeleri gündüz birikiyor. Gece uykuda bu yorgunluk maddeleri atılıyor. Şimdi uyumadığın zaman yorgunluk maddeleri birikiyor beyinde.
Hı hı.
Kişi ne oluyor? Başı düşen, işte dikkati dağılan, en kazaların, trafik kazalarının en önemli sebeplerinden birisidir zaten bu. O uykululuk halleri. Bu bir şeyin, beden dinleniyor birincisi. Bedenin onarma dönemidir. İkincisi beynin onarma dönemidir. Uykunun REM dönemi dediğimiz böyle hızlı göz hareketlerinin olduğu, vücudun gevşediği, kasların gevşediği ama beynin canlı çalıştığı, aktif çalıştığı bir dönem var.
Evet. Hı hı.
Yani o dönemde REM dönemi deniyor. REM döneminde beyin aktif çalışıyor. Beyin kendi kendini onarıyor. Beyin. Vücut kaslar gevşek ama beyin onarıyor kendisini. Onardığı için de o dönemde beyindeki onarıcı faaliyet nedeniyle yani işte zihinsel yorgunlukların çözümü ortaya çıkıyor. Ve beyinde uyku komutu veren epifiz diye bir pineal gudde denilen beynin tam ortasında bir şey var, alan var.
Bezelye kadar, nohut kadar bir şey.
Yani bezelye nohut kadar bir şey. Ve orası uyku da çok önemli beynin o bölgesi. Bütün canlılarda var ama insanda çok daha farklı bir şekilde. Gündüz vücut orası serotonin salgılıyor gündüz. Ama gece de melatonin salgılıyor. Aynı yer, aynı bez. Melatonin salgılıyor. Gün ışığı melatonin salgılamasını bastırıyor. Eğer sen ışıkta yatarsan uyku, yani melatonin salgılaması bastırıldığı için gece uyku kaliteli bir uyku olmuyor. Derin uyku olmuyor.
Hı hı.
Derin uykunun olmaması da uyku mimarisi deniyor buna. Uykunun bir mimarisi var. Bu mimarisi bozuluyor. İşte beyin elektrosunda EEG'de anlaşılıyor uykunun mimarisi. Beyin hangi saatte nasıl çalıştığı mimari olarak belli. Mesela uykuya daldıktan sonra en 90 dakika içerisinde non-REM REM dönemi dediğimiz, yani uykunun beynin dinlendiği döneme geçiş olur. Ama depresyondaki kişiler REM latansı kısalır deriz. Yani kişi yatar, hemen 5-10 dakika sonra en derin uyku dönemine geçiverir birden. Çünkü şiddetle ihtiyacı vardır beynin dinlenmeye. Bu REM latansının kısalması, yani uyku REM döneminin erkene gelmesi depresyon için çok tanı değeri olan bir şeydir. Çok teşhis değeri kesindir.
Şimdi burada önemli, enteresan bir soru geliyor. Yani uyuyamamak çok ciddi bir sorundur. İnsanlar bu konuda yardım almaya çalışırlar. Yatakta dönüp dururlar. Çok büyük işkencedir. Bazı insan da yani yastığa çeyrek kala uyurum der. Ama bu iyi bir şey olmaya da bilir mi Mi anlamalıyım söyleminizi?
Tabii yani bu kişide <clears throat> tabii yani gündüz çok yorgunsa öyle bir durum fizyolojiktir, doğru kabul edilir ama devamlı böyleyse, yani böyle uyumak değil de uykudaki REM dönemine geçiş önemli.
Hı.
Uyku mimarisinin bozulması. Yani 20 dakikayı geçtiği zaman, yattığı zaman bir insan yatağa yattığı zaman 20 dakika içinde uyumuyorsa bu hastalık patoloji kabul ediliyor. Uzman yardımı gerekiyor.
Hı hı.
<clears throat> Onun için gece uykuda salgılanan hormon dediğimiz melatonin uykuyu kolaylaştırıyor. Hatta melatonin de Drakula hormonu diyorlar.
Öyle mi?
Yani Drakula nasıl gece kalkıp dolaşır ya, melatonin de gece salgılanıyor.
Hı. Hı hı.
Yani böyle hani gece salgılandığı için öyle diyorlar. Yoksa zararlı olduğu için değil, yanlış anlaşılmasın. Yani burada bu nedenle ama müthiş bir şekilde bağışıklık sistemini güçlendiriyor melatonin. <clears throat> Ve gece hayatının olması, gece geç yatmalar, sabah geç kalkmalar, uyku periyodunun kayması, böyle durumlarda kişi bu ileri yaşta özellikle beynin en güçlü antioksidandır bir de melatonin. Antioksidan ne demek? Vücuttaki bütün kirlenmeyi, oksitlenmeyi temizleyen. Yani bir demir oksitlenince nasıl temizlersiniz? Pasını almak zorundasınız. Yoksa işlemezse paslanır. İnsan beyni de melatonin antioksidan etkisi var. Ve B6 vitaminden, serotoninden, yani peynir, sütten çok üretiliyor. Yani bunlardan bir peynir, bazıları peynir süt tüketmezler mesela veganlar. Yani onlar çoğu bir şeydir. Demans, Alzheimer adayıdır onun için. Yani çeşitli haplarla almaya çalışırlar. B6 vitamini de önemlidir mesela. Onun için B vitamini eksikliği de melatonin üretiminde önemlidir. Ama en önemlisi karanlık ve karanlıkta, derin karanlıkta mavi ışık kesin, yani bu bilgisayar ışığı kesin uyku kaçırıcı, uyku kalitesini bozucu. Ama sarı ışık kısmen, kırmızı ışık kısmen zararsızdır. O da çok minimal olması. İdeal olan hiç tam karanlıkta uyuyabilmektir. Bu uyku hijyeni açısından en önemli şey, bir de oda sıcaklığı da uyku hijyenini olumsuz etkiler. Mesela çok 24 derecenin üstündeyse yahut da soğuksa yine uyku kalitesi bozuluyor böyle durumlarda. Sık sık mesela uyanma vardır. Bir başlangıç insomnisi dediğimiz başlangıç uyku bozukluğu var. Geç dalarsınız. Bir de sürdürme uyku bozukluğu vardır. Orada sık sık bölünür uyku. Bir de sonlandırma uyku bozukluğu vardır. Sabah erkenden uyanır, bir daha uyuyamaz. Bölünür. Bunlar hepsi uyku bozukluklarıdır. Uykuda hareket bozukluğu vardır mesela. Bazıları pat diye yataktan düşerler. Bazıları da uykuda gezinmeler vardır. Davranış bozuklukları vardır.
Ve huzursuz bacak mesela çok rastlanır.
Hı hı.
Sırf bacağı huzursuz, bacağını sallama, ovuşturma ihtiyacından bütün gece uyuyamaz.
Evet.
Mesela bu uyku, huzursuz bacak sendromunun ilacını ve sebebini de bulan Profesör Şevket Akpınar'dır. GATA'dan bizim hocamızdı.
Ya bulundu mu hocam o? Biz çok, çok çekiyoruz onu.
Bulun
Yani bir ismini söylemeyeceğim. Bir ilaç var. Onun ilacı değil aslında.
var.
O biraz şey yapıyor. Onun ilacı değil ama o.
Tabii o ilaç işte dopamin agonisti, beyindeki dopamin sisteminin bozukluğuna bağlı olduğunu buldu ve bunu yayınladı.
Hı. Hı.
İlginç bir rastlantı. Ben de nöroloji rotasyonundaydım o zaman GATA'da.
Hı hı.
GATA'da 1980'li yıllarda bunu yayınladı. O hocamız o zaman literatüre girdi şey olarak. Yani huzursuz bacak sendromunun nedenini buldu. Dolayısıyla tedavisini de bulmuş oldu. Daha önce uyku ilaçları falan veriliyordu. Şimdi bu mesela Parkinson'un ilacı gibi olacak ilaçlarla şimdi bu huzursuz bacak sendromu tedavi ediliyor.
Öyle mi? Parkinson ilaçları mı kullanılıyor?
Tabii Parkinson'un bir ilaçlarının bir türü var.
Anladım.
O tür ilaçta edilebiliyor ve çok gece huzursuz bacak kesiliyor. Bazen epilepsi ilacıyla da kesilebiliyor.
Anladım.
Yani o çok berbat bir şeydir ya. Ayağını kalorifere bağlayan biliyorum o sırf onun için.
O derece.
O derece böyle gece şey oluyor, uyutmuyor kişiyi. Yani ve çoğu da farkında olmadan ortopediye fizik tedavi gidiyor insanlar. Halbuki huzursuz bacak sendromu bacağını kalkıyor, ovuşturuyor bacağını mesela.
Peki aradan şeyi de soruvereyim hemen.
Soğuk soğuk suya tutuyor. Evet.
Bu melatonin dışarıdan alınabilen bir şey. Bunu tavsiye ediyor musunuz herkese, yoksa işte doktor şeyinde kullanılması gerekir mi diyorsunuz?
Yani sonuçta bu melatonin tabii vücutta doğal olan bir şey olduğu için kişiler bunu, yani uyku kalitesi iyi değilse alıp kullanabiliyorlar doktor reçetesi olmadan, ama ideal olan tabii bir uzmana sormak, yani uzman ihtiyaç varsa uyumak, onunla uyumak bir nevi şey oluyor.
Hı hı.
Yani gece diğer şartları hazırlayıp ona rağmen uyumuyorsanız, ama melatonin gece 1 ile 2 arasında en yüksek salgılanıyor. Ondan sonra sabah doğru azalıyor. Yerini kortizona bırakıyor sabah bak. Gündüz serotonin salgılanıyor beyin, hani mutlulukla ilgili kimyasal. Gece melatonin salgılanıyor. Onu yerine kortizol uyanıklık kamçılama hormonuna bırakıyor. Vücutta müthiş bir biyolojik saat var. Biyolojik ritim var. Hatta biyolojik ritim şöyle. İnsanın sirkadiyen ritim dediğimiz ritmi 24,5 saat insanın. Dünyanın şeyi 24 saat. İnsan dünyada yaşayıp doğduğu halde ay saatine göre beyin saati çalışıyor. Biyolojik saat.
Buçuğu oradan mı geliyor hocam? Buçuk nedir?
Buçuk, evet 24,5. Alman Zeitgeber diyorlar. Beyinde şey var, biyolojik saat var. Genellikle 24,5 olmasının sebebi de bak büyük bir, aslında orada büyük bir hikmet var yaratılışta. Eğer biyolojik saatimiz bizim 24 saat olsaydı dünya gibi, biz böyle gayrete çabalamaya ihtiyaç hissetmezdik. Tembelliğimiz artardı. Şimdi insan her gün yarım saat uyku kısa. Mesela bu biyolojik saatin göstergesi şeydir. Kadınların mens durumu, adet durumu 28 gündür, 30 gün değil.
Hı hı. Hı.
Bu da aynı biyolojik saatte bağlı. Beyindeki hormonlar da ona göre salgılanıyor çünkü. Bu da ay saatidir. İnsan beyni ay saatine göre ayarlanmış. Dünya saatine göre değil. Yani insanı yaratan aya göre şey yapmış, kendi insanın biyolojik doğasını yapmış.
Hı hı.
Böyle olunca da uyku için yani 24,5 saat uyuduğu zaman insan ki eğer dünya saatine göre çalışsa tembel olacak insan. Yani bir erken kalkmak için zorlamayacak kendini. Ritim, şey yapacak, kamçılama ihtiyacı hissetmeyecek. Yiyip içip yatan bir canlı olarak alacak. 24,5 saat olunca biz ve vücut diyor ki uyu diyor. Fakat biyolojik saat uyu diyor ama gündüz dünya saati uyuma diyor. Güneş çıkıyor.
Hı hı.
Böyle bir durum olunca mecburen vücut bir şey yapıyor. Yani tembellikten uzaklaşıyor, kamçılıyor vücudu bu sistem, biyolojimizi. Ve böyle olunca insan tembel olmaktan, yani dünya saatiyle çalışsaydı beyin, biz yiyip içip yatıp kalkan bir şeyimiz, doğanımızın olma ihtimali daha yüksekti. Yani beyindeki saat aya göre çalışıyor ama biz dünyada yaşıyoruz. Bu ne demek? 24,5 saatte beyin çalışıyor. Gün dünya 24,5 saat. Her gün yarım saat bizim daha uyanık kalmamız zorunda kalıyoruz bu. Bu da bizi şey yapıyor. Yani sürekli böyle erken kalkmaya zorlamak durumunda kalıyor. Bu fizyolojik bir durum ama. Bu fizyolojik durum nedeniyle bizim insanoğlu uykuyu yani kendi haline bıraksan bir insan, sabah amacı olmazsa, günü planlamazsa herkes önü öğlene kadar yatar, tembel olur. Söyle.
Peki şimdi şöyle bir noktaya geldim. Uyku düzeni, uyku bozukluğu bunları konuştuk. Bir de uyku apnesi var. O bu konunun neresine düşüyor hocam?
Tabii uyku apnesi de bu, yani zaten uyku EEG'sinde en tespit edilen bir şey yok. Uykuda solunum duruyor. İki türlü uyku apnesi var. Biri böyle obstrüktif uyku apnesi dediğimiz burun tıkanıyor, boğaz tıkanıyor. Gece solunum duruyor. Böyle kişi duruyor duruyor. Tanıklı apne dediğimiz bir durum vardır. Kişi duruyor duruyor birdenbire derin nefes alarak gece şey yapıyor. Kalbi durdu sanıyor. Yanında yatan dürtme ihtiyacı hissediyor ona.
Hı hı.
Yani gece solunum durması ani kalp durmaları ve ölüm sebebidir bu. Mesela tansiyonu yüksek, kilolu, boynu kalın kişilerde çok oluyor bu. Ve uyku kalitesi iyi olmayan kişilerde ve ertesi günde bu kişilerde çok yorgunluk oluyor ve unutkanlık çok oluyor. Yani yorgunluk, unutkanlık varsa biz hemen aklımıza ilk gelen uyku apnesi oluyor. Bunu yapmazsak hastayı lüzumsuz uyku ilaçlarıyla, lüzumsuz birçok ilaçlarla o kişiyi şey yaparız. Uyku apnesinin en iyi tanısı, tanıklı apne varsa zaten büyük ihtimal kanıt oluyor. Gece nefesi duruyor duruyor. Ben dürtmesem kalbi nefes almayacak sanıyor diyorum diyor eşi. Ve bu cihaza koyduğumuz zaman da uykuda apne oluşuyor. Santral uyku apnesi var, bu beyin kaynaklı olandan. Bunda da eğer bu varsa o zaman CPAP diye bir cihaz var, o takılıyor. Yani kanda oksijen düşüyor çünkü o apne olduğu zaman karbondioksit yükseliyor ve o durumda beyin uyan ve nefes al konutunu üretemediği için kalp krizi geçirme, kalp durma ihtimali oluyor. O CPAP cihazıyla ve kandaki oksijen düştüğü zaman otomatik oksijen veriyor şeye, buruna.
Evet, geceleri bunun kaliteli olanları da bu dönmeye de olanak veriyor. Çok yumuşak bir silikondan yapılıyor onların şeyleri.
Tabii.
Yatakta dönebiliyorsunuz rahatlıkla.
Tabii. Bu yatakta mesela uyku şey olursa, hatta tıkanma uyku bozuklukları var, apneler var. İdeal olan çok basit aslında. Sırtına bir tenis topu bağla diyoruz.
Nasıl yani?
Sırtına tenis topu bağladığı zaman bu kişiler genellikle yan yatmıyor. Sırt üstü yatan, ya yüzü koyun yatan kişiler. Onlar da yüzü koyun yattığı için uykuda nefes tıkanıyor hemen. Sırtına tenis topu bağladığı zaman mecburen yan yatıyor. Yan yattığı zaman burun açılıyor.
Hmm.
Açıldığı zaman da apne olmuyor. Yani yatma pozisyonu da önemli. Onun için ideal yatma pozisyonu yan yatmadır ve sağa yatmaktır. Çünkü kalp solda olduğu için sola yatarsanız kalbin üzerine bir basınç oluşuyor az da olsa. Sağa yattığın zaman kalp daha rahat çalışıyor. Sağa yatmak mide açısından da midenin tahliyesi de sağa yatışta kolay oluyor.
Evet.
Fizyolojik olan sağa yatmak, hem de üst solunum yolları, burun vesaire de açılıyor. Ama insan dediğim gibi sağa yatıyor ama gece dönüveriyor.
Kalbin üzerine yatmamak lazım yani.
Tabii yani sol tarafa yatmamak şeydir, önerilen bir şeydir tabii. Özellikle kilolu kişilerde, böyle ileri yaştaki kişilerde sağa yatmayı alışkanlık haline getirmek çok şeydir, tavsiye edilen hijyenik bir durum.
Yalnız o sırta tenis topu bağlamak dediniz ya hocam. Ben şimdi kafayı ona taktım şimdi. Sırta tenis topu nasıl bağlanır diye. Ben onu düşünene kadar beni sabaha kadar uykusuz bıraktınız zaten şimdi.
<laughs> Sırt şey yap, tenis topu zaten şeydir, fanilanın altına rahat durur yani.
<laughs>
Onu sırt şeye koyarsanız mecburen yan yatmak zorunda kalırsınız.
Var. Hı. Oynar ya o. Neyse <laughs> benim <laughs> hocam ya.
<laughs> Ya da işte bir şeyle, sargı beziyle bağlayacaksınız.
Vallahi. <laughs> Peki.
Yani uyku şeyi, yani yan yatma Başaramayanlar için yani öyle gidip de cihaz buruna cihaz takmaktan önce daha pratik bir yoldur o, metottur.
Peki.
Yani uyku hijyeni o açıdan şey yani bizim genel ruh ve beden sağlığımız için, sinir sistemi sağlığımız için uykuyu da kaliteli uyku çok önemli.
Şimdi hı hı.
Uyku hijyeni de kaliteli uyku için tavsiye edilen şeydir zaten.
Şimdi zaman, evet.
Böyle uyku ilaçlarının da çok hepsi yapay oluyor, onu söyleyeyim yani.
Hı hı.
Evet.
Ben zamanımız kalmadı. Ben şey rica edeceğim sizden. Şimdiye kadar konuştuklarımızı özet niteliğinde uyku kalitesini artırmak için ne yapmalı? Madde madde lütfen. Şunu, bunu, bunu, bunu diye.
Tabii madde birincisi tam derin karanlıkta yatmak.
1,
İkincisi akşamları uyarıcı kullanmamak.
2,
Kafein gibi uyarıcı kullanmamak. Ağır sporlar yapmamak akşamları.
3.
Daha sonra uykudan önce böyle yani yatağa girerken nasıl böyle şey yaparken gündüz kıyafetle yatağa girmiyorsak zihnimizi de boşa vestiyere asıp yatağa gireceğiz.
Güzel. 4.
Yani bu zihinde aşırı endişeler, bütün gün otur yarın ne yapacağını düşünmeler endişe uykuyu kaçıran şeylerdir.
Hı hı. Hı hı.
Bu etki ediyor ve uykuda yok tabii yani yatak odasını ancak uyumak için kullanacağız.
Cep telefonuyla girmeyeceğiz yatağa.
Yatağı ve yatak odasını.
5. Peki.
Eğer alışkanlık olarak bunu yapmadıysak beyin o uykuya geç komutunu tam vermiyor. O ortam hazırsa daha kolay veriyor. Mesela uykuda diş gıcırtmaları falan varsa diş gıcırdatma o da ayrı bir şeydir tabii.
Bruksizm, evet.
Yani burada uykuda zihin de rahat olması, beden de rahat olması uykuya geçişte o önemli. Onun için uykuya yatarken bütün endişelerimizi de vestiyere asarak yatabilmek dedik. Yani şu anda temel olarak yani uykunun bir de uyku geldiği zaman hemen yatabilmek ve uykunun yattığımız kalkış saatleri ortalama aynı olursa kişi beyin uyku komutu veriyor o zaman hemen. Ama hep böyle geç yatıp geç kalkan kişi de yatağa yatsa da uyku gelmiyor.
Bir de kritik eşik var işte, o kritik geldiği anda yatmak lazım.
Tabii.
Uyku geldi mi bedene ne mutlu kalkıp gidene hocam.
Ya vücudun aynen öyle. Vücudun ritmine, vücudun doğasına saygı göstereceğiz burada.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz, estağfurullah.
Uykularınız sağlıklı olsun, kesintisiz olsun inşallah hocam.
İnşallah iyi uykular dileyen herkese.
Sağ olun. Sağ olun.
Estağfurullah.